Bela var sokakta ya da kardeşlik var sokakta. Patlatırlar yüzüne şamar ama hiç şaşırma. Vurursa dostun vurur arkandan bıçakla. Değil bura mahalle sanki bir travma. Bilmediğin şeyler var bu hayat kolpadan. Denemeden bilemezsin bu hayatı yaşamadan. Geçiyor her gün sokaktan o elit tayfa. Bir yanlış yaptın mı gelir yüzüne şamar. Sakın ama sakın o yanlışı yapma. Hayatın kararı o yanlıştan sonra. Denemeden bilemezsin bu hayat yaşamadan. Geçiyor her gün sokaktan o elit tayfa. Yanlışın bedeli yok bu sokaklarda. Unutmadım aklımdaki yarım kalanlara. Yanlışım yanlıştır doğrunuz bu muydu? Sizin sanki her gün hiç yanlışınız yok muydu? Bu sokaklar kimseye kalmaz bu hayat bitene kadar. Sizin hiçbir zaman çift doğrunuz olmayacak.